Selam dostlar, ben Sinan. Çoğunuzun da uzun zamandır beklediği Mortal Kombat filmi sonunda çıktı. Çok isterdim ki bu film böyle olmasaydı ama oldu. Beklentilerimin çok çok altında bir film olmuş.
Really, nigga?
Fazla kötü yorum yapmak istemiyorum çünkü film sevenler de olabilir. Öncelikle filmin eksik yanlarından konuşalım. Akıcılık çok az. Abi ilk yarım saat size bir saat gibi geliyor ve bu filmi çok sıkıcı yapıyor. O kadar çok boş sahne var ki filmi daha da sıkıcı hale getiriyor. Bu arada bu filmin yönetmeninin ilk yönettiği film. Adam doğru düzgün tanınmıyor bile. Warner Bros bu adama güvenip neyi amaçladı düşünemiyorum. Dövüş sahnelerinin yavan ve az olması filmi sıkıcı yapan diğer bir etmen. Mortal Kombat filmi yapıyorsun ve dövüş sahneleri az. Sizce bu filmi gönülleri rahat bir şekilde yayınlamış olabilirler mi? Bence evet, çünkü adamların veya kadınların tek derdi para. Diğer bir kötü nokta, orijinal hikayeye bağlı kalmamışlar. Hatta hikayeyi baştan yazmışlar. Sadece karakterler ve konu aynı. Çoğu kişinin de bildiği üzere Cole karakteri oyunlarda yoktu. Bu film için yapıldı, gerek var mıydı? Hayır. Ellerindeki malzemeyi kullanarak daha iyisini yapabilirlerdi ama yapmadılar. Şu filmi şu adama çektirsen sana yine aynısını yapardı. Kötü yanları boş verip iyi yanları biraz değineyim. Scorpion ve Sub-Zero harika diyemem ama iyiydi. Kung Lao ve Liu Kang güzeldi. Raiden hakkında konuşmak bile istemiyorum çünkü aklıma geldikçe gülesim geliyor. Bu film yerine şu animasyonu izlemenizi öneririm. Film hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman dediğim gibi kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güç sizin olsun efendim.